Kaçsak mı? Kaçırsam mı ben seni ya? He? Hemen şimdi kaçsak mı? Ne dersin?
Nereye?
Nereye istersen. Galapagos olabilir mesela ya da seç bir yer. Yani herhangi bir yer. Benimle olmak istediğin.
Burası.
Neresi?
Tam burası. Burası bana yeter.
Aa Sanem geldin mi?
Geldim. Sen neredeydin?
Hiç, ben de öyle bir hava almak için dışarı çıkmıştım.
Geldik.
Tamam, ben de bir ellerimi yıkayıp geliyorum hemen.
Tamam.
Ellerine sağlık Mevkibe. Gene döktürmüşüm vallahi. Bütün yemekler birbirinden lezzetli olmuş.
Afiyet olsun Nihat.
Kızım, sen niye sürekli telefonuna bakıyorsun öyle?
Hiç bir şeyden değil. Ayhan'la buluşacağız belki de. Haber bekliyorum ondan. Saat dokuz demişti.
Ha.
Allah Allah, ne işin varmış gece gece Ayhan'la çocuğum?
Gece gece mi? Anne saat daha dokuz olmadı. Ayrıca bir yere gitmiyoruz ki mahallede takılacağız. Ee, ya Ayhan'ın biraz canı sıkkın da.
Allah Allah, ciddi bir şey mi? Yapabileceğimiz bir şey var mı çocuğum?
Vallahi yok yok o kadar önemli değildir. Ah arıyor. İyi insan. Arkadaşım. Tamam. Tamam. E hadi ben kaçtım o zaman.
Tamam ama geç kalmak yok. Bak mahalleden de başka bir yere gitmeyin sakın.
Tamam baba.
Hadi çocuğum yardım et hadi.
Tamam anne.
Heh, tam dokuz oldu.
Tamam. Arıyorum.
Ara.
Hmm. Yalnız bir insan makarnası bile mi harika olur ya?
Sanem arıyor.
Efendim Sanem.
Emre Bey ne yaptınız?
Neyi ne yaptık?
Sanırım Can'a her şeyi ben anlatmak zorunda kalacağım.
Anlatmak zorunda değilsin ki ona. Benim abimle bu kadar aram bozukken ben de onu anlatamazdım. Sen de anlatma.
Gerçekleri bilmeye hakkı var.
Bu ona hayal kırıklığından başka hiçbir şey vermeyecek.
Emre Bey artık yalan olmayacak, sır olmayacak.
Hmm. Beni karşına alıyorsun öyle mi? İyi. Git evrağı ver, her şeyi anlat, tamam mı? Yalnız bundan sen zararla çıkacaksın, haberin olsun.
Konuşmaya yanaşmıyor.
Ne demek ya?
Ben Can'a gidiyorum. Her şeyi anlatacağım ona.
Sanem, Sanem sen emin misin? Bir dur.
Ee, içeri girebilir miyim? Lütfen hayır deme.
Ee, gel bahçeye geçelim.
Nedir? Konuşacak mısın?
Aslında nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Bu sefer hangi söylediğin yalanı itiraf edeceksin?
Bu zamana kadar saçmaladığım her şey, söylediğim bütün yalanların açıklaması burada. Ben gerçekten bir oyuna getirildim. İnan bilmiyordum. Eğer bilseydim buna asla izin vermezdim.
Neden bahsediyorsun ya? Ne bu?
Aslında bu konuşmayı Emre Bey'in yapması gerekiyordu ama yanaşmadı.
Hoş. Dalga mı geçiyorsun benimle? Ha?
Hı, nasıl boş? Bu nasıl olur ya? Yo ben aldım. Gerçekten aldım. Dosyanın içindeydi.
Sanem şu saçmalıklarına bir son versen mi artık acaba ya?
Yo yemin ediyorum. Yemin ediyorum yanınıza ben... Bunun içinde evrak vardı. Onunla gelmiştim.
Söylediğin onca yalandan sonra buna inanacağımı mı zannediyorsun sen benim? Ya ben duymak istemiyorum artık.
Ben gerçekten koydum. İnan ben zaten her şeyi açıklamak için geldim ben buraya.
Ay gerçekten üstüm mahvolmuş. Can senin tişörtünü giydim ama...
Sanem, senin ne işin var burada?
Deren yemek getirdi bana da üzerine içki dökülünce mecburen üzerini değiştirdi.
Evet, sakarlığım tuttu biraz.
Allah'tan Can Bey size bu tişörtü vermiş o zaman.
Ben vermedim.
Ben giydim.
Ben sizin sohbetinizi hiç bölmeyeyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Yok yok, hiç rahatsız olmayın. Ben giderim.
Can, bizim de yemeğimiz yarım kaldı. Gel devam edelim.
Deren ben yiyeceğimi yedim gibi sanki. Ha, doydum. Dinlenmek istiyorum biraz.
Tabii çok haklısın, çok yoruldum bugün. Ee, o zaman şöyle yapalım, ben hafif bir müzik açayım, belki iyi gelir.
Ha, sen istiyorsan yine aç ama ben uyuyacağım.
Ha, anladım. Ben de doydum zaten öyle aç gözlülüğüne diyorum.
Çok sağ ol bu arada yemek için.
Ne demek her zaman. O zaman ben gideyim.
Okey.
Üstüm de kurumuştur herhalde. Giyineyim. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Özellikle benim giydiğim tişörtü vermiş kesin. İşte bana anılarımıza verdiği değer bu kadarmış demek ki. O dosya nasıl boş çıkar ya? Evrak nerede, düşürdüm mü acaba? Ah Sanem. Peşimden de gelmiyor. Gelmez, niye gelsin ki? Deren'le yemekler, içecekler. Oo, gel keyfim gel, ne güzel. Beklesem mi acaba ben şu anda? Neyi bekliyorsun ki Sanem ya? Kim bilir kaç saat sürecek? Ya beraber kalırlarsa? Ya birbirlerinden etkilenirlerse? Can bana çok sinirli. Ya o sinirle... Düşünmek bile istemiyorum. Yok, ben bu duyguyla tek başıma başa çıkamayacağım. Tişört de hiç yakışmamış. Omzunu da düşürmüş böyle. Sanem sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Sanem ne yapıyorsun sen burada? Can Bey'in evi dedin, sen bu sokağın ortasına lan. Dur, parayı vermedim.
C C.
Üstü kalsın.
Gel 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 çabuk gel.
Ne oldu, iyi misin?
C C. Can'la Deren Hanım evde baş başa.
Yani?
Ne yani? Benim giydiğim tişörtü vermiş Deren Hanım'a ya, inanabiliyor musun? Dosyanın içinden hiçbir şey çıkmadı. Ona rağmen sinirli peşimden bile gelmedi. O tişörtün üstüne ne dökülmüş olabilir tam olarak sence?
Sanem bir dur, bir sakin ol, bir saniye. Aa, ne bu yani bu hareketler? E, ne oldu? Sen anlat bakayım baştan bana. Ya da anlatma. Gidiyorum ben. Taksi bey!
Hayır hayır tamam. Tamam. Tamam ben sana her şeyi baştan anlatacağım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sakin sakin. Tamam.
Şimdi şöyle oldu.
Nasıl?
Can'la Deren Hanım'ı evde baş başa bıraktım. İnanabiliyor musun C C?
Ya ben ona değil de bu dosyadaki evraklar ne oldu? Nereye kayboldu? Ona inanamıyorum. Ne oldu bu evraklar? Uçtu mu evraklar?
Bırak şimdi dosyayı ya Evra. Ben onları sonra düşüneceğim. Can uçtu Can. Gözümün içine baka baka uçtu adam ya. Yürü.
Nereye?
Ya Can'ın evine gidiyoruz. Onları baş başa bırakamam ben.
E şimdi çıkmadın mı zaten? Şimdi ne yapacaksın girip tekrar?
Ben girmeyeceğim. Sen gireceksin.
Ne olmaz, hayatta olmaz. Ben giremem falan filan. Öyle bir şey olmaz. Ne diyeceğim adama?
Ya bulursun bir şeyler ya. Merak ettim sizi de. Ne bileyim işte akşam oldu. Nasılsınız, iyi misiniz de bir şey de.
Ha değil mi? Gecenin bu vakti diyeyim ben bunları.
Ya uyku tutmadı de.
Ne yapayım? Can Bey'in karşısına geçeyim. Uyku tutmadı Cancığım. Biraz şirketten bahsedelim, konuşalım mı diyeyim?
Yok o saçma olur ama biz bir şekilde düşünürüz bir şey. Hadi yürü.
Hep başıma iş alıyorum senin yüzünden.
C C bassana zile.
Basamam, basamam. Olmaz, sen bas. Ben yapamam, gidiyorum ben.
Hayır gidemezsin. Bu ne ya? Bak dedim. Ne yapıyorsun sen ya?
Yapamam. Çalamam. Çal, çal, çal şimdi çal. Ah! Sendromu var bende, yapma.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Çevirme beni.
Hayır, hayır dur. Sen beni bırak. Hayır gidemezsin.
Şey...
Ne?
Şeyi unutmuşum. Şeyi.
İçi boş dosyayı diyorsan ben onu attım çöpe.
Hayır hayır şeyi... Hmm. Telefonumu, telefonumu unutmuşum içeride.
Ha. İyi ben bakayım, getireyim hemen.
Unutmuşum. Şu Meredi de. E ben baksam çünkü gezdiğim yerleri çok iyi biliyorum da ben. Oralara ben bakarım. Girebilir miyim içeri? Oh, çok özür diliyorum, elim kaydı. E, ben salon, salona hiç girmedim. Mutfakta da olacağını hiç düşünmüyorum. Buralara da hiç gelmedim ki gerçi. Nerede bu telefon ya? Havuzda olacak hali yok herhalde. Yok.
Yok bence telefonun burada senin.
Mutfakta falan olabilir mi? Allah Allah. Nerede olabilir o zaman bu? Ben de sizin romantik sohbetinizi böldüm böyle.
Bir şey böldüğün falan yok sana.
Deren Hanım nerede?
Ne yapacaksın Deren'e?
Belki telefonu görmüştür diye.
Bakıyordun en son telefonuna.
Evet, telefon. Aa! Şaka gibi. Şapşal kafam burada.
Orada mı çıktı o?
Evet.
Ben biraz önce baktım oraya yoktu.
Herhalde yanına falan sıkıştı.
Evet. Telefonu bulduğuna göre.
Evet. Telefonu. Evet buldum. Gideyim o zaman ben.
Okey.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Telefon bir anda sandalyenin üstünde çıktı. <laughs> Allah. Nasıl? Ay tansiyonum düşer gibi oldu. O da. Deren Hanım'a da iyi akşamlar diyemedim. Deren Hanım, iyi akşamlar.
Deren gitti Sanem.
Çok iyi. Aa, telefonu bulmam çok iyi oldu. <laughs> Aa, o zaman ben e, gideyim. Siz de biraz yalnız kalın. Kafanızı dinleyin biraz.
Ne oldu?
Sağ ol yani C C.
Önemli değil, ben her zaman yanındayım.
Şşt, tamam. Zaten Deren Hanım çıkmıştı.
Ha.
Bu ne ya?
Niye vuruyorsun bana? Tikim var benim. Vurulunca vuruyorum ben de.
Leyla, öndekini bitir çocuğum. Akşam yemeği de yemedin, kurursun vallahi.
Yok anne, ben onları yiyemem. iki yüz elli gram fazlam var zaten, onu vermeye çalışıyorum. Onları hiç hayatta yiyemem.
Aman çocuğum dikkat et. Sen dikkat et. Sanem beş kilo alıyor göstermiyor. Sen azıcık alsan uzunsun incesin ama niye bilmiyorum gösteriyor. Nasıl oluyor da oluyor anlamadım.
Ay çok sağ ol anne ya.
Yok be. Karışma benim kızıma. Fıstık gibi benim kızım. Filinte gibi. <laughs> Bana çekmiş. Ha, geldi mi kızım? Nesi varmış Ayhan'ın? Önemli mi?
Yo, önemli bir şey değil. Dertleştik biraz.
Aman dışarı çıkmak için bahane işte.
Anne, baba, abla ya böyle benim odamda falan bir evrak gibi, bir dosya falan bir şey gördünüz mü?
Yok.
Ne evrak kızım?
İşle ilgili.
İşle mi ilgili? Ne evrağı ki? Önemli bir şey miydi?
Önemli bir şey değil. Ah Sanem, nerede bu dosya? Nerede bu dosya ya? Ah Sanem, ah! Nereye koydun? Aptal Sanem, aptal. Burada niye olsun ya? Yok.
Alo, Sanem'sim. Ne yaptı dosyayı görünce?
Ayhan, ben sizin yanınızdan gittikten sonra evrağı bir dosyanın içine koydum. Sonra Can'ın evine gittim. Can'a verdim dosyayı. Can dosyayı açtı, dosyanın içi boş. Evrak yok.
Ne demek dosya boştu ya? O ne demek, ne demek dosya boştu? Bir yerde mi düşürdün?
Nerede düşüreceğim Ayhan? Aklımı yitireceğim ya.
Kızım dosyanın içindeydi, nereye gidecek? Bir şey söyleyeceğim, biri mi aldı yoksa? Ama biri de alamaz ki yani. Evde değil miydi bu dosya? Kim alacak evden? Bana bak kardeşim, sen evi incik cıncık ara, tamam mı? Her yerine bak yani. Sonuçta bu kuş olup uçmadı herhalde.
Ah, aklımı yitireceğim. Hadi görüşürüz. Nerede, nerede ya? Baktığın yere yine bak.
Hayda. Hayır nereye gitti ki bu dosya? Ben anlamadım yani.
Evet. Gerçekten çok ilginç.
Sanem. Bu kadar aradığına göre önemli bir evrak herhalde.
Yo, ben başka bir şey arıyordum.
Sanem. Ablacığım ne oluyor?
Gelsene şöyle bir. Sanem. Neredeydin sen? Ayhan'la beraber değildin değil mi? Bak bana her şeyi anlatabilirsin.
Can'a gittim.
Ha. Nasıl siniri geçmiş mi biraz? Yaptığı şey çok yanlıştı da çünkü. Emre Bey onun kardeşi sonuçta. O kadarını da hak etmedi.
Ya sen onun o kadar sinirli göründüğüne bakma. O da çok üzgün.
Keşke ajansa hiç gelmeseydi.
Abla sen Can'dan neden bu kadar nefret ediyorsun?
Sanem çünkü Aziz Bey varken herkes o kadar mutluydu ki. Emre Bey çok mutluydu. Sen ajansın o zamanlarını bilmiyorsun. Can Bey geldi, bütün dengeler alt üst oldu.
Haksızlık ediyorsun. Yani sen onu tanısan bilsen böyle konuşmazdın. Ya o sert tavırlarının altında yumuşacık bir insan var.
Sanem bana bunları anlatma. Ben gerçekleri biliyorum. Yani inşallah bir gün sen de görürsün diyeceğim ama aşk gözünü o kadar kör etmiş ki. Ama yine de inşallah görürsün bir gün. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Nerede bu dosya?